Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ayşe'nin TikTok videolarını izleyeceğiz. İyi seyirler.
Sağ solu belli olmaz. Ben aklımı senle bozdum, hiç kimseyle işim olmaz.
Gerçekten Ayşe çok şarkı söylüyor. Şarkıları da çok güzel. Sesini beğeniyorum. Burada da tenis maçından görüntüler paylaşmış. Gerçekte de tenisçi. İşi bu.
Şimdi depresyonum geçti. Kimse kalmadı. O yüzden buradan ikizler burçlarına sesleniyorum. Ruh halimiz çok değişik. Sizi anlayabiliyorum.
Karantina günlerinden çekilmiş bir video bu ve karantinada sıkılmış o da. Gerçekten o günleri unutmak mümkün değil. Bu videoda bir ara TikTok'ta akım olmuştu. Annesi kıyamıyor zaten ona.
En komik hangisi? En çok para harcayan hangisi? Evde kim sana yardım eder? Gezmeyi en çok seven hangisi? Yemeği en güzel yapan? Seni en çok sinir eden?
Bu da annesiyle çektiği güzel bir video gerçekten. Zaten akım olduğunu söylemiştim. Videonun sonuna şu şekilde yazmış. Gerçekten eğlenceliymiş. O da bu videodan zevk almış. Sayesinde tüm evini de gördük gerçekten. Karantina döneminde çekmiş tüm videoları. Burada da Güldür Güldür Naime'nin kılığına girmiş zaten. Benzetmiş aslında biraz. Gözlüğü falan benziyor. Mizah videoları da çekiyor çoğu zaman.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Gönlüm bir tarla olsa her dönümüne seni ekerdim. Vallahi lan.
Kızım o tarladan çıksa çıksa bir tek patates çıkar ya.
Çok tatlı bir ses kullanmış bu videoda. Bu videoda güzel bir video.
Ama sinirleniyorum.
Hayırdır sırrından sen de alacak.
Bıktım ulan senden.
Ben bıktım lan senden. Gelme lan bir daha. Uğraşamam lan. Çık.
Bu da Yasak Elma'da oynayan kişinin sesi. Yasak Elma da izliyor galiba. Çünkü 2-3 videosu daha şimdiden geleceğiz. Ve o videolarda da bu sesi kullanmış.
Kanmayın, kimseye kanmayın, yoksa kavuşacağınız tek şey Hakk'ın rahmeti olur.
Burada da bayağı ünlüyle fotoğraf çekmiş. Hepsini bir klibe dönüştürmüş. Gerçekten bir sürü ünlü var burada. Başarılı yani. Bu başarılı ünlülerle çektirmiş yani. Burada da çok güzel hareketler, bunlardan geçen bir diyaloğu dönüştürmüş, laf sokmuş. <laughs> Bu videosu da güzel bir video.
Mala dönmüşsün. Ay canım dur, başka tarafa döneyim o zaman. Kızım ne yapıyorsun? Kusura bakma ama mala dönmüşsün.
Karadeniz türküsü de olmazsa olmaz. Tüm şarkıları karıştırmış, bir de Karadeniz'i patlatmış en sonunda.
Da duruyorsun, adımı soruyorsun.
Burada da Survivor izliyor. Gerçekten kim bilebilirdi ki bir sene sonra onun Survivor'a gideceğini. Bir sene olmadı gerçi. 8-9 ay oldu. Şu an Survivor'da aynen kendisini şu şekilde izliyordur videoya tepki veren kişi.
Yasin'le uğraştığın kadar bu oyunlarla uğraşsan yendiydik Evrim. Hadi Evrim, hadi kızım. Mert gitti ya, üzüldü bu manyak. Aşık mıydı neydi ona? Hadi Evrim, hadi kızım, hadi kızım. Hadi gönüller onu, hadi kızım. Yaparsın sen sarı çiyan, hadi. Hadi. Elif az daha düşüyor değil mi? <laughs> Hadi Evrim, hadi kızım. Yapacak inşallah bu. Bir şey becerecek bu. Dedikoduyu güzel yapıyor ama. Atışı nasıl yapacak acaba?
Ha yaptı.
Aferin, bir işe yaradı. Hadi kızım.
Az önceki videoda yüzünü görmediğim için annesi dedim, ablasıymış. Yanlışlıkla annesi dedim. Ablası gerçekten komik biri. Burada da karantina yasağında videosunu izliyoruz.
Biz de böyle gezeceğiz. Saat 12'den sonra ince yasak kalkıyor. Ve biz nereye? Çarşıyı açıyoruz bizi gümbür gümbür. He, onlar mı öyle yapan? Yok, izin kağıtları varmış da bilmem neymiş. Sizin kağıdınızı yırtacağız biz 12'de be. Hayırdır? He?
Ayşe ile ablası da birbirine benziyor gerçekten. İkisi de benzettim ben açıkçası. Normalleşme adımlarında artık yeni yeni dışarı çıktığımız vakitlerde çekilmiş bir video.
De millet kafayı yemiş. İşim olmasa ben çıkmayacağım. Şu kalabalığa bakın. Aa.
Burada da yaşlı nine kılığına girmiş, gerçekten güzel rol yapıyor. Yani yaşlı nine sandım ilk başta, ninesi sandım hatta. Kendisiymiş.
Kızım ben gidiyorum, dedene söylersin. Ben çok bunaldım kızım. Oksijensizlikten öleceğim ben. Koronadan değil.
Gidiyorsun?
Kızım hava alacağım. Yasak masak tınlamam ben. Ben yeter, yeter yoruldum ben. Bunaldım.
Babaanne nereye
Oksijen alacağım ben kızım, komşuya gidiyorum. Çok bunaldım kızım ben. Ay. Kızım gel tutsaydın elimden.
Belli ki karantinadan sıkılmış.
Yüz hareketleri ve mimikleri de gerçekten iyi.
Evet.
Benim bir sorum var.
Hı hı.
Depresyondayken gülersek depresyon bozulur mu?
Buradaki gözlüğü Survivor'a da getirmiş.